Hepinize Nuruburi izler videoma hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's oyunu olacağız. Bu oyunu her zaman oynuyorum. Bundan başka oyun bilmem ben. Yani FNAF sevmeyenler bu kanaldan çıksın abonemden yani. Ki abonem yok. Bu arada son iki, iki filmini sinemaya gidip izlemeyi başaran varsa like atsın. Sayımızı bilelim. Mesela ben internetten izlemek zorunda kaldım. Yani sayımızı bilelim ki kaç kişi sinemaya gitmişliği var öğrenelim.
Oh, hello.
Telefon gay arıyor.
Record a message for you to help you get settled in on your first night.
Rubin çakması bir şeyim ben yani.
Um, I actually worked in that office before you.
Neyse.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Ferdi. Heh, Survivor Kit'teki tüm hileleri kullandığım için bu şekilde oynayıp kameralarda gezinebiliriz.
So I don't overwhelming, but I can tell you nothing to worry about. All right. So let's just focus on getting you through your first, okay?
Bir şey olmaz yani. Survivor Kit'teki tüm hileleri kullandığım için.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. And it's kind of the usual thing, you know.
Reislerimiz hala burada.
Um, welcome to Freddy Fazbear's, the magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Tamam, reislerimiz burada. Bu sıkıcı bir oyun. İlk geceler sıkıcı.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Nerede o üçe kadar gerek ilk gecelerini.
Upon discovering that damage or death has occurred, a must report to forced to sing those same stupid songs for twenty years, and I never safety.
Ben de öyle yapacağım. Saat iki oldu.
The only real the night watchman here, if any.
Lanetli saat geldi. Şimdi gece üç.
The fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Şimdi hareketlenmeye başlarlar. Benim bildiğim FNAF öyle oynuyor.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully put you inside a Freddy Fazbear suit.
Telefon gay. Susar mısın? Oyuna adapte olmaya çalışıyoruz burada.
Um, now, that wouldn't be so bad themselves weren't so good at cross-feeds, wired, and animatronic devices, especially around the facial area.
Ben bug mı yaptım? Kimse hareketlenmemiş. Ben bir dakika geliyorum. Evet. Bir hareketlenme oldu şimdi. O sonunda. Shadow Chica. Oni, Freddy, Chica aktif şu an. Oh sonunda be. Şimdi kamerada gördüğüm için hiç bu kadar sevinmemiştim. O yüzden de top gibi oynuyorum.
Chica, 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 Chica. Orada ben F N F eğitim değiştim. Kapandım. Benim benim am altı. Geceler sıkıcı. Oyunumuzun ismi Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy's. Yani Freddy'de beş gece geçirmek. Oyunun yeni bölümleri gelecek. Oyun böyle böyle geçiyor. Bir altıncı gecede Golden Freddy gelmiş var, o kadar. Oyun böyle böyle geçiyor. Bir de Foxy var. Koşuyor. Çık.